Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali ve bugün sizlerle bir mobil oyun ile karşınızdayım. Ancak kadraj çok sağlam değil. Hatta selfie çubuğuyla ayarlıyorum şu an. Bugün bir oyun tanıtacağım. Adı Train Dudes. Gördüğünüz üzere. Çözünürlük çok iyi olmayabilir. Bunun nedeni hem telefonun kamerası çok iyi değil, hem de teknolojiden, yani teknolojik ekrana baktığı için şey gösteriyor. Değişik, çirkin gösteriyor. Anladınız siz. Kötü gösteriyor. Şimdi birinci bölüm ile başlıyoruz. Oyun aslında ilk başlarda çok kolay bir oyun. Tabi ilk başta size şöyle bir kalem veriyor. Bu değil. O sanmayın, öyle bir şey yok. Böyle bir kalem veriyor. Şimdi ampul çıkarsa ampul dokunduğunuz zaman size taktik veriyor. Siz bu iki topu birleştirmeye çalışıyorsunuz. Olay bu. Şimdi bakın, next diyelim. Mesela bu iki topu birleştirmeniz lazım. Nasıl yaparsınız? Gösteriyor. Altını sağlam yapmanız gerekiyor. Yoksa bu düşer ve yere değer. İsterseniz kırmızı topu da ilerletebilirsiniz. Onu da bir daha ilerleyen bölümlerde gösterecek. Evet, bu şekilde şey yaparsa bu bunu ittirecek. Ve ben yanlış bir şey yaptım. Yapıyorum bak. İttirdi. Yaptı. Yanına gidip de. Yalnız bir dakika, bu böyle olmayacak. Hiç güzel görünmüyor. Böyle daha iyi değil mi? Bence daha iyi. Şimdi mesela bakın. Buradaki taktiği bilmiyoruz. Hemen taktik tuşuna basıyoruz. Yes diyoruz. Size burada taktik gösteriyor gördüğünüz üzere. Siz de bunu uygularsınız. Bunların hiçbir şekilde fail'i görüyor musunuz? Bunların hiçbir şekilde reklamları geçelim. Şöyle telefonu da ortalayarak. Geç, geç, geç. Geç. Yeter. Bu şekilde de reklamlardan size para veriyor. Hani genelde oluyordur sizde de. Ya şerefsize bak, parayı da vermedi, izletti de tarzında. Hani bazı videolarda olur da. Ay, bazı oyunlarda olur da. İzletir sonunda para verir ama bunlarda olmuyor diye bir şey yok. Şöyle ittiriyoruz. Hatta isterseniz bunu da ittirebilirsiniz. Daha hızlı yaparsanız yapacağınızı. Evet, oynayalım biraz daha. Mesela ilerleyen bir bölüme gidelim. Mesela benim daha şimdi açtığım bir bölüm olsun bu. A5'e çekiyorum bu arada videoyu. Mesela bu. Burada ne yapabilirsiniz? Burası elektrik. Gördüğünüz üzere zaten biliyorsunuzdur. Burada şöyle, evet. Şu an bunu ben de bilmiyordum. <laughs> Bunu da ben de bilmiyordum, emin olun ki.
Mesela şöyle bir şey yapalım. Elektriğin içinden mi geçti? Tamam. O zaman biz de daha güzelini yaparız. Mesela bakın. Şöyle küçük bir destek yapıp yaparsanız böyle bir şeyi. Hatta şöyle ki düşmesin yanlardan. Gördüğünüz üzere bunlar elektriğe değmez. Siz de bunları rahat bir şekilde birleştirirsiniz. Tripod hiç sağlam değil. Dediğim üzere lastik ve self çubuğuyla tutunuyor. Özür dilerim. Gripim biraz. Mesela burada ne yapabiliriz? Atıyorum şöyle bir şey yaparız. Sonra böyle yapıp buradan getiririz. Bu da burada durur. Bunu da buradan ittirdik mi öpüşürler. Ve mutlu son. Gönül isterdi ki bir dakika. Şu açı biraz daha büyük olsaydı ki arka fonu da görebilseydiniz. Bu ne ayrıca? Aynen. Tamam. Hemen geçiyoruz. Şimdi burada ne yapabiliriz? Bakın. Şöyle bir daire çizersek bunlar düşse bile aşağıya düşerler. Ve aşağıda da ölümlü bir şey yok. Ve ben bunları nasıl ittireceğim şimdi? Buldum kanka taktiği. Evet. Ahmet sen de koş. Oğlum koş. Neyse böyle bir şey olmadı. Dediğim üzere ben de zaten bu bölümleri ilk kez yaptığım için şey yapmayın yani. Öğrenmeden bize öğretiyor diye. Tamam, bunu da buradan ittirdik mi? Sen de koş Hatice. Öpüşün. Öpüşün barışın hadi. Hadi olmadı bu. Seni biraz daha hızlandırırsam belki üstünden. Yemedi beyler. Ama taktik bu. Mesela bakalım. Neymiş? Evet, böyle yaparsan olur diyor. Evet, aslında bu da güzel bir mantıkmış. Ne de olsa bunlar oynamayacak. Ve böyle çok daha hızlı olur. Hani oluyordu lan şerefsiz. <laughs> Bir videomuzda şaka yapıyorum. Bu nedir abi ya? Of, şu tuştan nefret ediyorum artık. Tabii siz benim elimden bir şey göremiyorsunuz. Ve bunu ne zamandan beri yapıyorum hiçbir fikrim yok. Abi şu kamera açısından var ya, nefret ediyorum. Size göstermek için böyle yapıyorum, yoksa yapamayacağım. Yemedi. Var ya, bir şey söyleyeceğim olmayacak. Karıyı görünce ben.
Abi çok iyiydi ya. Karıyı görünce ben <laughs> uçtu lan resmen. Allah kahretsin. Bu arada telefon da şarjda. Benim de dayım gelmeden şu videoyu bitirmem lazım. Kaç dakika olmuş videomuz bakalım hemen. 6 dakika olmuş. İnşallah ters izlemiyorsunuz bu videoyu. Yoksa bir daha çekmek zorunda kalacağım. Bir dakika. Şurada bir şey olmuşmuş. Şurada da var yazı. Ne yapayım ben? Mesela bakın ağır bir şey koymak istiyor musunuz? Bakın. Şöyle bildiğimiz hani çizersiniz ya kağıt. Böyle atarsanız bu da ağır bir şey haline geliyor. Buradan da bir taktik isteyelim mesela. Bakın. Böyle yap diyor. Yapalım. Tabii bu sizinle hiçbir şeyin, yani adam orada çok güzel gösteriyor da benim hiçbir alakası yok. Bir dakika. Şeye baktım. Abi telefon yamulmuş yine. Şöyle açıkla. Şöyle. Heh. Bunu siz de yapamazsınız zaten hani o çizgilere göre. Çünkü çok zor bir şey. Evet, gördüğünüz üzere. Şöyle yaptığımız gibi gider. Gidememekte olduğu için. Şöyle bir şey deneyelim. Olmadı. Çünkü neden? Orada da çizgi var. Çizgi çizgiyi kıramaz. El elden üstün değildir. Dur arkadaş, biz ne uğraşıyoruz? Ana olmadı. Dur. Dur. Böyle yapacaktım da oraya onu koyduk. Kadrajı düzeltmekten zaten. Lan dur. Ayağımın altında da telefon şarj kablosu var. O kıpırdatıyor. Evet. Şimdi. Koş bakalım, garı gördük. Sevmedin mi? Güzel mi değildi? Yenisini alırız koçum. Bu şekilde de istediğiniz özel hareketleri yapabiliyorsunuz. Yani bu size kalmış arkadaşlar. Eğer derseniz ki benim bir fikrim yok bu konuda, bırakın bu yapsın. Koş git artık. Artık git. İstemiyoruz seni artık ailede. Defol. Mesela ortalardan bir bölüm açalım. Ben bu arada 44'e gelmişim lan. Ne yapmışım ben? Mesela ortalarda bir bölüm. Hangisi var? Atıyorum ki bu. Bunu ne yaparsınız? Çok basit bundaki taktikte. Ben sol elimi kullanamadığım için bu arada. Şöyle bir şey yaparsanız bunlar yine öpüşüp kakışacaklardır. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle tripod'dan alabilirsem. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone ol. Bir dakika. Ben nasıl tutuyordum az önce kamerayı? Böyle tutuyordum değil mi? O zaman böyle tutmam lazım. Mantıken değil mi? İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like etmeyi unutmayın. Ben niye kapatamıyorum bu videoyu? Neyse, görüşürüz.